Çiçeklidere-Esenli-Bağdaş grup yolumuzu tamamladık. 7 kilometre sıcak asfalt, 7 metre genişliğinde. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel bir yol çalışması oldu. İl Özel İdaresi Genel Sekreterimize, ekibine, arkadaşlarımıza, İl Genel Meclis Başkanımıza, İl Genel Meclis üyelerimize, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, değerli kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hemşerilerimizin çok istedikleri, çok arzu ettikleri, çok yoğun kullanılan bir grup yolumuz tamamlanmış oldu. Bütün hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kazasız, belasız yolculuklar etmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.